Yabancı ya da ikinci dil olarak Türkçe öğrenenler, Türkiye'deki üniversitelere başvuru ve kabul için Türkçe yeterlik belgesine ihtiyaç duyanlar, yurt dışında çeşitli kurumlarda Türkçe öğretmek isteyen öğretmen adayları, tercümanlar, kısacası Türkçe dil yeterliğini ölçmek isteyen herkes. Artık kariyer planlamanızda kullanabileceğiniz, Türkçe dil yeterliğinizi belgeleyebileceğiniz bir sınav var. Türkçe Yeterlik Sınavı. Türkçe Yeterlik Sınavı, Türkiye'de ve Yunus Emre Enstitüsü Türk Kültür Merkezlerinin bulunduğu tüm ülkelerde eş zamanlı uygulanır. Uluslararası standartlarda hazırlanan Türkçe Yeterlik Sınavı'nda okuma, dinleme, yazma ve konuşma becerileri ölçülür. Sınavda başarılı olan adaylara Türkçe Yeterlik Belgesi verilir. Sınav tarihleri, sınav merkezleri, sınavla ilgili diğer tüm bilgiler için türkçesınavı.com sitesini ziyaret edin.